Olayın yaşandığı gecenin akşam saatlerinde bize belediyemiz tarafından bir haber geldi. Denildi ki Bozkurt'ta böyle bir felaket yaşandı. Bizim oraya araç göndermemiz gerekiyor. Ne yapabilirsiniz? Ne yapabilirsiniz diye bir şey yok. Siz ne isterseniz biz onu yaparız dedik. Ama dediler yollar çok tehlikeli. Gerçekten de yollar çok tehlikeliydi. Bu ısırganlık, yaralı gözün oralardaki göçükler, su birikintilerinin yollarda, ana yolda açmış olduğu göletler vesaire müthiş bir sıkıntı vardı ve gece yarısında bize bu söylendi. Geç saatlerden itibaren peyderpey biz oraya araç göndermeye başladık. Akabindeki bir hafta 10 günlük süreçte kendim de birçok zamanlarda Bozkurt'ta bulunarak koordine etmeye çalıştım oradaki araçlarımızı. Üyelerimize biz buradan SMS yoluyla, WhatsApp durumlarıyla, sosyal medya paylaşımlarımızla ihtiyaca göre belirlediğimiz araçlara bir liste yaptık. BOZKURT'TAKİ AFAD ekibi müdürlerimiz, gene Kastamonu'daki yurtlarda kalan sorumlularımızla koordineli bir şekilde Bozkurt halkının Kastamonu'ya tahliyesine selin yaşandığı geceden itibaren başlayarak 2000'e yakın kişi bu tarafa doğru getirdik. Sadece Güventur olarak 100'ün üzerinde sefer yaptık biz. Bunun içinde 20 kişiyle gelen de vardı, 10 kişiyle gelen de vardı. Ama ortalama söylüyorum 2000'e yakın sefer oldu. Sadece Bozkurt halkı değil, oraya gelen gönüllü vatandaşlarımız da oluyordu. Ülke genelinden, AFAD ekiplerinden, gönüllü Kızılaycılardan, belediye personellerinden, Bozkurt'ta yakınları olan insanlar buradan oraya gidip bu tarafa tekrar dönüşleri ve benzeri değişik kriterlerde 100'ün üzerinde seferimiz oldu. Keza gene her sabah 6, 6.30, 7 civarlarında gönüllü Kızılay ekiplerini, askeriyenin askerlerimizi kalabalık gruplar olarak bu Şeyh Şaban'ı Veli Yurdu'ndan oraya götürdük. Akşamları geri taşıdık. 12 gün, 13 gün falan aşağı yukarı bir mücadele verdik. Ve şunu söylemek istiyorum. Dışarıdan da bu sakın yanlış anlaşılmasın. Biz bu işten hiç kimseden 1 liralık ücret dahi kabul etmedik, etmeyiz de. Bu Allah kimsenin başına vermesin dedik. Bu memleket yarasıdır. Bir seferberlik durumu söz konusu düşüncesiyle hiçbir ücret kabul etmeden ve 2 yıldır çalışmayan bir kooperatif. Birçok arkadaşımızın cebinde inanın yakıt parası dahi yoktu o günlerde. Ama ne yaptı? Ondan buldu, borç buldu, işte parmağındaki yüzüğünü bozdurup gidenler dahi olmuş. Allah rızası için yapılıyor çünkü böyle bir şeyin lafının edilmesi bile hoş değil ama bir yerde bir yorum yapıldığı zaman geçenki sosyal medya hesabında işte çalışıyorlarsa para karşılığında çalışıyorlar, amme hizmeti mi yapıyorlar diye birisi yorum yapmış. Gerektiği zaman Güventur amme hizmeti de yapıyor. Yapmak zorunda.
Bunu o sebepten dile getiriyorum. Gerekirse inşallah gerekmez. İnşallah benzer bir durum daha yaşanmaz. Ama Kastamonu halkı şunu gördü. Sivil toplum kuruluşları içerisinde Güventur'un da gerçekten kayda değer bir yeri olduğunu, bu kuruluşun sadece kar amacıyla ayakta durmaya çalışan bir kooperatif değil, Kastamonu'nun göz bebeği, nazar boncuğu kuruluşlardan birisi olduğunu bir kere daha ispatlamış oldu. Ben bu vesileyle sizler aracılığıyla değerli Güventur üyelerine de bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Hatta ve hatta Güventur üyelerinden ziyade minibüs camiasındaki çevre kooperatiflerimizden, ilçelerimizdeki bazı minibüsçülerimizden beni arayarak Güventur'un gitmiş olduğu listeye ne olursunuz bizi yazın diyerek ricada bulunan birçok meslektaşımız da oldu. Onları da gönderdik oralara. Tekrardan ben üyelerimize, meslektaşlarımıza bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Allah hepsinden de razı olsun. Memleketimize de bir daha böyle bir olayı yaşatmasın inşallah Rabbim.